Scholes gene Sniper'la başlamış diyecektik ki Lavoiser'ı da düşürdü bile. Bir bomba şimdi oraya. Toz duman oldu orası. Bir oyuncu geçti. Çok güzel bir quick scope Mali'yi de düşürdü. Scholes çok hareketli oynuyor gerçekten. Bir bomba daha verdi aşağı. Orada delici atış mı? Hayır. Scholes Millennium vurmuş. Arda arda aynı anda düşünce oyuncular bir delici atış sandım ama gene Scholes harikalar yarattı orada.
Bomba kuruldu.
Mali'yi gördü orada. Mali'den bir skor. Millennium orada rakibini vurdu. Çok sert içeri giriş yaptı. Lavoiser bir headshot bulmayı başardı. Millennium orada. Lavoiser bir headshot daha bulmayı başardı. Scholes son kalan isim, bir bomba geldi orada Scholes. Bakayım rakibini vurabilecek mi? Lavoiser'dan müthiş bir clutch. Lavoiser. Özlediğimiz Lavoiser'ı izledik.
Bomba imha edildi.
Milord B'ye girdi. B'deki B'nin kontrolü orada geçir, ele geçiriyorlar şu an ama J B dört çok yakın. B tarafına muhtemelen oradaki sesleri alıyordur şu an. J B dört içeri girdi. Site'da bir oyuncu var.
Bomba kuruldu.
Bir headshot bıraktı rakibine. J B dört. Şimdi içeri girecek J B dört. Oradan Vitality'ye de müthiş bir headshot bırakıyor. Son kalan isim Massimo. Lacazette orada. Massimo'dan Lacazette'e bir headshot. J B dört. Muazzam işler yaptı gerçekten. altıncı skorunu aldı. Ve beklenen roundu Ghost Check'e kazandırıyor üç bir. X'e doğru karşı bomba geldi. Orada iki skor birden aldı Ghost Check. Üçüncü gelir mi? Vitality orada Lacazette'i düşürüyor. Tabuta girmiş. Twitch'te yakalandı, ona rağmen vurmayı başardı Vitality. üç skor birden. Bir anda bire bire getirdi durumu. J B dört geliyor. J B dört side atmayı başardı kendini. Vitality oradan B'ye git. Bombayı kurabilirsin. Opsiyonların var. Vitality! Dördüncü skorunu da buldu. Geçen haftanın yıldızı bu haftanın da yıldızı oluyor. sekiz beş önde Madman beş şimdi maç sayısı. Çok kalabalık. Bombalar atılmaya devam ediyor. B tarafına doğru Fragrant'dan Drop'un skoru geldi. Moskova şimdi içeri girecek orada. Şah Baba'dan da bir skor çıktı. Bağlantıya sızmak istiyorlar. City Port'ta orada savunmada Pyrexia var. Pyrexia! üç kişiyi birden paramparça etti. Müthiş bir triple kill orada. dört gelir mi? dört de geliyor Pyrexia'dan. Acaba T K gelir mi? Şah Baba şimdi orada.
Pyrexia. Neler yaptın sen öyle? dört oyuncuyu birden düşürüyor. Bakalım beşinci gelecek mi? Vurursa T K Şahbaba'ya karşı. Pyrexia şimdi T K'sını atıyor. Pyrexia'dan muazzam bir team kill. Pyrexia. Çöl fırtınası Panteri Pyrexia.